Hadi ulan. Başlayak.
Evet, şimdi arkadaşlar savaşa devam ediyoruz. Bu arkadaş beni dövmeye çabalayacak. Ama galiba biraz zor olacak.
Yapamaz. Alt üst edersin onu.
Ama kendisi de baya E P'si baya güçlü bir rakip. Kaçmaya devam edecek. Kaçıyor, evet. Ha, biz de kaçalım.
<laughs>
Ama arkadaş baya güçlü. Benden büyük.
Ama kaçıyor.
Ama sonu hazin olacak arkadaşın. Ha, kaçtı. Biz vuramadık kendisine. Kendisi de bize vuramadı. Kendisi bayağı benden güçlü.
Hadi ulan.
Durmadan kaçıyor. Ve bizim hazin sonumuz. Geberdik. Başımız sağ olsun arkadaşlar.
Bir şey olmaz gelen sefer.
İkinci, ikinci rounda girelim. İkinci roundda ne yaparız bilmiyoruz. Bayağı bir güçlü rakip çıktı karşımıza. Tabii ki ben bu oyunu çoktan belli giremiyordum. Şimdi yeni başladım oyuna. İş icabı fazla oyuna giremiyoruz. Arkadaşım Ramin Usta.
Gitti.
O da yanımda. O da izliyor. Heyecanla bir biçimde.
Destekliyorum. Var gücümle destekliyorum.
Evet. Yine bir benden büyük seviyeli bir arkadaş. Bakalım ne olacak.
Bak buradan ne çıkacak şimdi.
Ve hazin son durmadan kaçıyor bizden. Ama tabii ki kaçmanın ecele faydası yok. Ve bizim hazin sonumuz da geliyor galiba.
Ya da onun.
Evet, ya da onun. Bu arkadaş da rahmetli oldu. Başımız sağ olsun. <laughs> Evet arkadaşlar, bu oyun çok güzel. Zaman çok geçiyor.
Abone olun.
Siz de abone olun. Siz de kayıt başlayın. Ben yirmi yedi Kartal yirmi yedi.
Hepsine varın.
İnşallah bu ilerleyen zamanlarda daha güçlü olacağız. Silahlarımızı daha geliştireceğiz.
Şimdilik fazla güçlü değil silahımız. <laughs> Maddi, maddi konumuz para, paramız yetmiyor.
Ee,
<laughs> Paramız az. Oyuna çoktan beri girmiyordum. Az önceki dediğim gibi.
hastaydım.
Hastanedeydim. Ee, yeni başladım oyuna tekrar. Ve bir round daha yapalım arkadaşlar. Ondan sonra ben mecbur kapatmalıyım. Tekrar ilerleyen zamanlarda tekrar oyunun videolarımızı görebileceksiniz. Kaçtı bizden. Arkadaş da bayağı yine güçlü bir dişli bir rakip. Eğer kaçmazsa sonu gelecek. Evet arkadaşlar. Ve yine sonu geldiği gibi gördünüz. Elimdeki silah çok büyük bir silah. Yıldırım güçlü bir silahımız. Bunu geliştirdikten sonra sanırım karşımda rakip olmayacak. Ve ilerleyen bölümlerde bayağı üstün olacaktır arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi akşamlar.